Kufi kufi kufi. Yorumlarda her üç yorumdan biri kufiydi. E siz istediniz, bana da yapmak düşer. İlk kısmı bu şekilde yaptım, hemen gösteriyorum.
Elleri havada, kufi kafada,
Şimdi bir sonraki kısmı yapıp geliyorum.
şeker ezer aynada.
Geri kalan kısımları yapıp geliyorum. Ayrıca şablonun son kısmına bir tane emoji ekleyeceğim. O emojiyle ben orada ne anlatmak istedim? Bilen ilk kişileri takip ediyorum, yorumlarda yazmayı unutmayın. Hiç beklemediğim kadar güzel oldu. Şablonu kullanmak isterseniz Scriptbros hesabından kullanabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip yorum atıp beni takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin şablonu görelim.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya.